Geçiyor araba. Suda dans ediyor ördek gibi.
Aa, şurada dere varmış. Kim de derede üstünün kim bilir.
Diferansiyele baksana.
Hmm.
Tamam daha gelmesin ya. Oradan çekelim.
Yeter herhalde.
Dönmeye uğraşıyor. Ben ne dönüyor ki?
Çek abi işte çeksen abi çek. Var onda. Belki arkada da vardır.
Oo. Geldi mi?
Gel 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 bak.
Sen konuş.
Aha.
Bu ne?
Yok ya, o ağacı çıkartmaya alışık ya. Bilmem. Gel biraz daha gel.
Tamam yeter yeter.
Halat var mı?
Ben de o yüzden dedim ip şey, vinçle çekecek.
Vinçle çekseydi keşke.
Müdür sesi kapalıymıştı şimdi.
Aynı şey, halat lazım.
Benimki de gelmiyor sana sekiz sıfır iki.
Halat yok mu arabada?
Tamam.
Sinan sende var mıydı halat?
Var halat, sen halat bir şey yapsana.
Var mı?
Abi yakın mesafeden
alamazsak bir vinç yapacağız ama onun içine bir de makara giriyor. Makaralamak lazım falan.
Yani
Bunun neresine bağlı? Şey yaparız ya.
Tekerden bağla ya. Bijonunu sök. <laughs> Adem abi bijonun birini sökelim takalım çekelim.
Dingile bağla dingile. Adam dingile bağlamış ya bir çekiyor ön tarafı yok.
Ben de şey çekeyim.
Sol, solda. Solda solda.
Sis farlarına bağlı. Usta sağlam yapmış onları.
Ama şeyi kırabilir.
Arada şey yok ha.
İşte bunu harbiden şey yapmasın.
Ne yapmasın? Buna bağlayacağım ki. Orada kendi yeri var.
Sis farlarına bağlayacak. Usta kendine güveniyor. Usta sağlam yaptım diyor.
Kendi yeri var da.
Onları içer bağlı.
Oradan nasıl bağlayacağım?
Yok sis farına gideceğiz onu.
Doğru. Bakalım usta sağlam mı yapmış? Sis farlarına. Ne dersin?
Kanca lazım abi.
O kilit var mı abi?
Ha var var şey.
He?
Yok yok.
Sen zaten bu montu beğenmedin. Ben değiştir değiştir. Hatırlıyor musun?
Burak hazırlıklı ya.
Burak dur abi. Ver sen bana. Geçer mi?
Demek ki bugün
Bende var onların dükkanda.
Şeyin önünde vardı. Landın önünde vardı.
Lan yukarıda var oğlum şeyde hırdavatçılarda.
Abi bak bunu takarken.
Bakalım şunun da dursun orada. Her sefer uğraşıyoruz bağlamaya bağlamaya.
Şunu takarken abi.
Yok yok.
Şeye dikkat edeceksiniz.
Sonuna kadar sıkmayacaksınız.
Ha, boşluk kalacak.
Heh, dipte boşluk bırakacaksınız.
Tabii canım, o zaman kilitler.
Şey, yana geldi mi şey, şey yapmaz değil mi?
Yukarıda ne var?
Yani yapabilir belki. Bilmiyorum abi.
Yan, yan yaparsa yapabilir.
O kaynaklı bir şey yapmaz yani.
Yani belki yapabilir, bilmiyorum.
Burak sen gelmeseydin
Tamam bırak, sağa zorlamayacak, sola zorlayacak.
Ya çok az çıksa yeter ya. Olmadı geri sararız.
Vallahi ayıp oluyor Vural abi ya.
Nereye takayım lan bunu? Vural.
Hadi gel.
Nereye takayım lan bunu?
Hadi yok mu kamçı? İpleri hemen, karlayan ipleri.
Ha gayret.
Kırbaç getirseydin amına.
Dur dur zorlama, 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 zorlama.
Gel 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 gel.
Gel tamam hop. Hop. Al al sal.
Tamam tamam tamam.
Vural abi.
Tamam.
Sen de yardımcı olacaksın ha.
Tabii tabii Vural. Ufak ufak.
Sen bir arabadan in.
Aradan çekilin abi.
Şöyle. Bir, iki, üç deyince bir, iki, üç başlayalım.
Murat, o başta bir tane ufak baş olsaydı bile.
Yok mu yukarı? Beraber çıkın lan.
Yok ya. Niye durdun?
Götüreyim mi?
He oğlum gitmez ki. Aldım ben.
Götür götür, tepeye kadar götür.
Abi sen onu köye
Ayıp, arabaya ayıp ya.
Baksana oğlum şuraya. Ben nasıl kaçayım?
Şunu biraz çek abi. Halatı biraz çeksene.
Bırak.
Dönmüş ya.
Dur acele etme de. Bırak acele etme. Ben de geleyim de beni de takalım bunun arkasına.
Abi senin bir iş var, ayıptır ya.
Benim araba
Abi kalkmaz kalkmaz. Devam şey. İçer.
Asfalta kadar çıkart abi.
Abi şeye kadar devam. Şu şeye var ya.
Viraja kadar.
Yarık var hani, atlıyor oradan abi.
Abi sen onu köye götür, biz geliyoruz.
Yavaş, salma, ağır ağır. Ağır ağır abi, ağır ağır. Ağır ağır. Ağır ağır. Hadi.
E, bizi çekecek baba yiğit lazım şimdi Sinan abi.
Vay.
Bizi çekecek baba yiğit lazım. Bunlar.
Hadi sıra sıradaki.
Hadi sıradaki delikanlı.
Sırada kim var başkan? Gazı yetmedi. Rampa aşağı atarsın. Oo, iyi atıyor.